Bugün burada benden önceki konuşmacıların da ifade ettiği üzere sadece bir Antep'te bir tesisin, bir yatırımın açılması ve üretime başlaması ile ilgili sürecin ilk adımlarının atılması töreni değil, bunun yanında savunma sanayimizin bugün geldiği nokta itibariyle Anadolu'da 63 farklı ilde ki 56 il savunma sanayi alanında Allah'a çok şükür ihracat yapar konumda. Bu yönüyle Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyon ve bizlere verdiği sorumluluklar çerçevesinde tüm ekosistemdeki paydaşlarımızla birlikte ortaya çıkan bu sinerji, bu gayret ve hakikaten bir takım ruhu, bir aile ortamı içinde tüm unsurlarımızla beraber sadece ve sadece ülkemiz için, geleceğimiz için, çocuklarımız için en iyisini, en uygununu, en hızlı ve bizim ihtiyacımız olduğu şekilde yerli ve milli üreterek ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra da dost ve müttefik ülkelerle de paylaşacak vizyonla, gayretle çalışırken Anadolu'da özellikle girişimciliğiyle, yenilikçi bakışıyla, organizasyonel kabiliyetleriyle Türkiye'nin sanayisine, istihdamına, ticaretine, ihracatına katkı sağlayan güzide şehrimiz Gaziantep'le böyle bir teknolojik yatırımı yine ülkemizin güzide bir şirketiyle yapıyor olmanın ve bunu Allah'a çok şükür bu yatırımın ötesinde oluşabilecek potansiyeller, biraz evvel söylediğim unsurlarıyla Antep'in, Antep sanayicisinin ve yöneticilerinin sahiplenmesiyle çok kısa zamanda ulaşacağı noktaları değerlendirdiğimde çok çok anlamlı buluyorum. Tahsis edilen 16.000 metrekarelik alanda oluşturulacak yaklaşık 6.500 metrekarelik kapalı alanda üretim hızlıca başlayacak. Sadece kayar bilezik olarak başladığımız bu elektromekanik ve dışa bağımlı o bir süreç dışarı bağımlı olduğumuz bu ürünlerin ötesinde Hem tedarik zincirinde Antep'te sorumluluk alacak şirketlerimizin sayısı artacak. Savunma sanayine üretim yapan ve EYDEP programımız kapsamına girecek şirketlerin sayısı artacak ve sadece bu şirketimiz değil, bu tedarik zincirine dahil olan diğer şirketlerimiz de mutlaka diğer büyük projelerde de sorumluluk alarak en iyilerini yerine getirecektir.
Kayar Bilezik birçok sistemimizin temel bileşeni, hava savunmadan zırhlı araçlara, radarlardan optik sistemlere kadar birçok son teknoloji ürünümüzün adeta ayrılmaz bir parçası. Altay tankımızı hep konuşuyoruz. Uzun yıllar motoru hep gündem oldu. Onun üzerine konulan ambargolar gündem oldu. Ve aslında oradaki slip ring'de de ambargo vardı. Yani Altay tankının kayar bileziğine de projenin ortasında bir yerde özellikle biraz da süreci baltalamak için ambargo koymuşlardı. O slip ring, o kayar bilezik Aselsan'ın kıymetli mühendislerince millileştirildi, üretime aktarıldı ve bugün seri olarak kullanılan tanklarda o kayar bilezik sayesinde üretim aksamadan yoluna devam ediyor. Kilogram başına 2500 dolardan 15.000 dolara kadar değere sahip bir ürün ailesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla çok yüksek teknoloji ürettiğimizi hep söylüyoruz. İşte böylesine yüksek bir teknolojiyi, böylesine anlamlı bir ürünü Gaziantep'te bundan sonra üretecek olmanın da heyecanını yaşıyoruz. Bize bu ürün biraz önce konuşmamda ifade ettiğim gibi savunma sanayinin genel ruhu olan ekonomik katkı, yüksek teknoloji, ihracat gibi şeylerin yanında tam bağımsızlık getiriyor. Sadece kayar bilezikle limitlemedik. Bu tesisi hassas mekanikle üretebilecek bir altyapıyla tasarlıyoruz ve yine kahraman silahlı kuvvetlerimizin bölgeye yakın bakım ve onarım hizmetleri de yine bu Gaziantep ASELSAN sayesinde verilecek. Bu yatırımda inşallah 6500 metrekarede 25-30 milyon dolarlık bir yatırımda 200'den fazla nitelikli istihdamı da Gaziantep'e kazandırmış olacağız. Konya'dan, Sivas'tan, Malatya'dan, Adıyaman'dan sonra şimdi güçlü sanayisiyle, güçlü üniversiteleriyle ve tarih ve millet şuuruna sahip Gazi şehire de bunu götürüyor olmamız bize de ayrı bir gurur yaşatıyor.
Bugünü anlamlı kılan bir başka olay daha var. 25 Aralık Gaziantep'in kurtuluşu. Tam 104 yıl önce bizim atalarımız Gaziantep'in kurtuluşu için savaş verdiler ve bizim 25 Aralık o nedenle bizim için çok çok önemli bir gün. Tam bugünün arifesinde bugün bu imzayı atıyor olmak da farklı bir anlam kazandırıyor bizlere. 160 alanda biz üretim yapıyoruz. Bu binlerce ürün demektir. Her yıl 10 milyar dolar ihracat yapan bir şehir.
Bu anlamda hakikaten Doğu'nun ve Güneydoğu Anadolu'nun da lokomotifi olan bir şehir. Bu şehir inanıyorum ki savunma sanayisinde başkanım sizin öncülüğünüzde de çok daha güzel yerlere ben geleceğine inanıyorum. Bu olay bizim Gaziantep sanayisinin de çehresini değiştirecek. Çünkü biz de teknolojik bir işlere girmek istiyoruz. Ve bu sene mottomuz da şu: yapay zeka, dijitalleşme, yeşil ve sonuçta yapay zekayla da biz de şehir olarak kendimizi geliştirip daha farklı bir üst level'a atlamaya çalışıyoruz. İşte ASELSAN inşallah bize bunun yolunu açacak.
Bu önemli sözleşmeye ortaklık sözleşmesini imzalıyorlar. Bu güzel kareye alkışlarınızla eşlik ederse istirham ediyoruz efendim. Ve Sayın Başkanımız da sözleşmemize imzalıyorlar. Bu fotoğraf karesinin ardından kıymetli protokolümüzü de sahnemize davet ediyoruz. Hatırasını güzel, güçlü bir fotoğraf karesinde saklı tutmak isteriz.